Merhaba arkadaşlar. Biraz Counter oynayayım dedim. Bir de ses sıkıntısı var. Benim sesim gelsin diye. Mikrofondan dolayı daha doğrusu. Bunun için yapacak bir şey yok. Adam burada. Bir kişi daha geliyor. Allah alabildiğim kadar alacağım. Adam B tarafında. İki kişiler. İki bomba geldiğine göre. Bir kişi gelecek. Bir arkadan geliyor. Tahmin etmiştim. Dalsak iyi olur. Hadi be. Gerçi adam iki kişiydi. Bizim adamda hayır yok ki. O kadar adam vurduk. Öldük ama. Bence direkt gelecekler. Gelmedi. Girsin bakalım önünden ölürsek. Var ya. Orayı bu matak da adam var mı yok mu anlarız. Bir kişi buradan gelmiş. Şurada öldü galiba. Adamlar şu an B'de. A mı oluyor? Evet, B oluyor orası. Öldü. <laughs> Büyük ihtimal B'de veya A'da ölmüştü ama. Bir assault map ile oynama. Asiktir. Burada paraşüt yokmuş. Neyse, böyle de oynarız. Ama orada biri bana ateş etti. Şuradan çıkacak baba. Şuradan çıkacak. Aman abi. Peki. Şurada bir de şu OÇ olayı var ya, beni deli ediyor normalde. Olmaması lazım. Neyse ki düzgün bir map. Adam tepemde. Yo, sağımda. Adamı tarasam.
İyi izleyin. Gençler. <laughs> Amele. <laughs> Ya abi. Burası sarmıyor ya. Yo, bombayı da kendim almam gerekiyor. Böyle bir bodozlama dalalım bakalım. İkisini de aldım anasını satayım. Amele oynamayı bilmiyor demek ki. Her neyse değiştirelim bakalım map'ı değiştir. Burada kesin de. Bir indie mapı daha. Çıkmak istemiyorum, korkuyorum. Bir. Bir asiktir. Ha vuracak vuracak. Bu adam nasıl ölmez ya? Sen kime artist yapıyorsun? Üstten gelecek var ya. Tam solda. Böyle yerler seni bebeğim. İlk indie yayımıza devam edelim. Ulan vuramadı ipneyi. Bir. Hop. Hop. Küt. Şurada. Aha gördüm onu. Bu da yer böyle. 3. Devam. Devam devam devam. Böyle şunu izleyeceğim. İyi geber. Şurada. Şuradan gelecek. Bu da dürbünsüzüm. Bu 2. O bu AFK'ymış iyi. Evet başladık. Biri çatıda şu an. Bir assault oynuyoruz. Bizim adamlar öldü mü diye baktım en son. O yüzden AFK kaldım. Evet tam şurada. Biri altta. Birinin canını aldık. Şuradan gelecek. Bir de şu altta. Aa, şunu şöyle. Şaşırsınlar. Şurada. Uuu. <laughs> Bir assault mapı daha. Şimdi sağdan çıkacak.
Multi-kill.
Minutes remaining.
Ses kasıyorum ama çok iyi oluyor böyle.
Killing spree.
Artist. Farklı map'a geçtik. Bir bakalım, temiz galiba.
Headshot.
Buralarda adam oluyor genelde. Biri var orada.
You are the last man standing.
Multi-kill.
Biri boruda.
Always.
Siktir, korktum lan. <laughs> Böyle olabilecek. Bu arada sesi kulaklığı ayarladım.
Multi headshot.
Tam sol attı, bir ateş etti ama
Dominating.
hala orada biri var.
Multi-kill.
Öldüler.
Round 6.
Multi-kill.
Bir arka kapıda.
Killing spree. Mega kill. Multi-kill.
Az siktir be. Böyle quest ile başladık. Orada da mermi geçmiyor duvar arkası.
Multi-kill.
Şurada biri ölmüş galiba. Ha, iyi. Leşler var lan burada.
Killing spree.
Şurada biri var.
Multi-kill. Headshot.
Adamlar bana wall diyor ya.
Multi-kill. Headshot. Mega kill. Dominating.
Hu hu hu. Ho. Kesin ban yiyeceğim. <laughs> İnşallah yemem.
Multi-kill.
Oh. Yeter yeter. Hala wall diyorlar ya.
Killing spree. Mega kill.
Always.
Ses kasıyorum diyorum ama bu adamlar bana val diyor. Admin val diyor bana. Neyse, burayı da keseyim artık. Başlayalım yeni bir elimize daha. Genelde bombanın canları iyi. Aa, biri oraya geçti galiba. Öyle gördüm, yanlış görmediysem. Evet, ölmemiş. Küçük bir ayrıntı bile gözüme çarpıyor işte. Böyle videoyum ben de, ne yapayım.
Headshot.
Biri şu sağ köşede duruyor.
Multi-kill.
Bizim adam geri zeka. Ha, neyse vurmuş. Aferin.
You are the last man standing.
Killing spree.
Korktum lan.
Killing spree.
İbine ya. Yeni bir ele daha başlayalım. Ben de bakayım yerine.
Mega kill.
Ben oynayınca baskı oluyor galiba. Dikkatlerini çekelim. Buradan çıkalım bari. Tamam.
Licorice kill. Multi-kill.
Biri şurada galiba. Adam oyunu terk etti bana.
Headshot. Killing spree. Mega kill.
Kesin ban yiyeceğim gibi. Ya aynen.